Ben mi hayal görüyorum yoksa bu şey gittikçe kötüleşiyor mu? Şimdi ne oluyor bu?
Yulaf ezmesi. Sanırım.
İnsan yulaf ezmesini nasıl mahveder?
İşte yeni adam.
Jensen Ames.
Sürücü mü?
Adını hiç duymadım.
Aa evet. Yıllar önce yarışlarını izlemiştim, iyiydi. Eyalet hapishanesinde biraz yattı. Bu kariyerini bitirdi.
Ve Willard, Union ve Butler'da en hızlı turların sahibi.
Umarım pist dışında da içinde olduğu kadar hızlıdır.
Hiç sakin günüm yok. Hadi gidelim artık buradan.
Dikkat. Bu Paçenko.
Demek eşini öldüren sensin. Bir kadını öldürmek için cesaret gerekir. Çocuklara da tecavüz ediyor olmalısın. Herkes bunu duydu mu? Bu adam kadınları öldürüp çocuklara tecavüz ediyor. Bu konuda ne yapmalıyız?
Yere yat! Yere yat dedim! Yere yat! Kimse kımıldamasın! Kimse kımıldamasın!
Sanırım yulaf ezmesini o da sevmemiş.
Biliyor musun, cesursun. Nazi generaline böyle kafa tutabildin. Ama şu anda bu sorunlarının en küçüğü. Çünkü müdür sürücülerine zarar verenlerden hoşlanmaz.